Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu çok güzel, çok şık modelin anlatımını yapacağım. Bundan yazlık bluzlarınızı yapabilirsiniz, etol şallar yapabilirsiniz. Harika bir model, kolay ilerleyen, örmesi de gayet zevkli bir model. Ben size şöyle üç çiçek üzerinden anlatacağım. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Tığım iki no bir yetmiş beş milim. Ee, istediğiniz iplerle, Alize Diva ipiyle de yapabilirsiniz yazlık bluz yapacağınız zaman. Ee, şal ipinde de şal iplerinden yapabilirsiniz. Şimdi zincir çekiyorum başlarken. Şöyle e, zincirinizi yapacağınız e, modelin uzunluğundan daha fazla zincir çekebilirsiniz. Fazla kalanını daha sonra kesebilirsiniz. Eksik gelmesin, uzun gelsin, hiç önemli değil. Fazlasını kesersiniz arkadaşlar. Şöyle bir miktar zincirimi şöyle çekiyorum. Fazla kalan zincirimi de daha sonra keserim. Zincirimi şu kadar çektim. Ben üç çiçek üzerinden anlatacağım için. Şimdi şöyle hemen geriye dönüyorum. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincire sık iğne ile battım. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü zincire batıyorum. beş zincir, alttan sayıyorum. bir, iki, üçüncü zincire sık iğne ile batıyorum. beş zincir. Bu şekilde sıra sonuna kadar e, zincirlerimizi bu şekilde yapalım. Sıranın sonuna kadar geldim. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört zincir çekerek geriye döndüm. Bu zincirimin hemen içine şöyle battım kenardaki zincire. Yine beş zincir. beş zincir. beş zincir çekerek tüm zincirlerimizin içine batarak bu şekilde devam ediyoruz. Bu sırayı da bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim. beş zincir. Sıranın sonuna geldim. Son zincirimin de içine battım. dört zincirle geriye döndüm. Buradaki zincirimin yine şöyle içine battım.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım. Önümdeki bu zincire değil, onun yanındaki onun yanındaki zincirin içine bir, iki defa da çektiğim bir trabzan yaptım. Tığımı doladım. bir, iki. E, toplamadan tığımda bırakıyorum uç, uçlarını. üç tane trabzan yapıp hepsini birlikte topladım. beş zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Yine bir, iki defa da çektiğim trabzan yapıp e, tığımda bıraktım. iki, üç tane trabzanımı yapıp hepsini birlikte topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde bir, iki, üç trabzan, hepsini birlikte topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine trabzan yapıyorum üç tane. Uçlarını hepsini birlikte bu şekilde topluyorum. Toplamda dört tane yaprağım oldu. bir, iki, üç, dört yaprak oldu. Bir zincir çektim. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Önümdeki zincire değil, onun yanındaki zincirin içine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığıma doladım. Yine önümdekine boşluğa değil, onun yanındaki boşluğa yaprak yapıyoruz. üç tane trabzanın hepsini birden topladım. beş zincir çektim. bir, iki, üç tane trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir. dört tane yaprak yapıyorum bu şekilde. beş zincir. Sonuncu yaprağımı da yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Önümdeki boşluk değil, onun yanındakine sık iğne ile batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Öndeki boşluğa değil, onun yanındakine yine yapraklarımızı yapıyoruz, çiçeğimizin yapraklarını. üç trabzan, hepsini birden topladım. Araya beş zincir çektim.
üç tane trabzan, uçlarını hepsini birlikte topluyorum. beş zincir. Bu şekilde yapraklarımızı tamamlayalım. dört tane çiçek yaprağımız olacak. Üçüncüyü yaptım ve dördüncü çiçeğimin yaprağını yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Önümdeki boşluğa değil, onun yanındaki boşluğa sık iğne ile battım. bir, iki, üç, dört zincirle geriye döndüm. Bu şekilde ilk çiçeğimizi yapmış olduk. Geriye döndüm. dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Yaprağımın hemen şöyle buradaki boşluğuna sık iğne ile battım. beş zincir çekiyorum. Orta bölüme battım. beş zincir, aynı yere bu şekilde battım. beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Hemen buradaki e, bu aralara batmıyorum. Direkt yaprağımın içine bu şekilde batıyorum. Zincirlerim beş zincir. Şurada geçiş noktasındaki zincirim on zincir. Diğer zincirlerimizin hepsi beş zincir arkadaşlar. on zincirle karşı çiçeğin e, zincirine geçtim. beş zincir, orta bölümdekine battım. beş zincir, aynı yere burada batıyoruz. beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Kenar kısmı olduğu için hemen buradaki kenar kısmına şöyle trabzan yaparak batacağım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Buradaki zincirimin hemen arasına battım. beş zincir ve buraya beş zincirlik bölüme bir, iki, üç, dört, üç, dört, beş zincir çektim.
Şu tepedeki bölüme battım. beş zincir, önümdeki boşluğa beş zincir, bu on zincir çektiğimizin tam ortasına denk gelecek şekilde batıyorum. beş zincir buradaki boşluğuma, bu şekilde sıra sonuna kadar böyle devam edelim. Sıramın sonuna geldim. dört zincirle geriye dönüyorum. Hemen önümdeki boşluğa sık iğne ile battım. beş zincir boşluğa, beş zincir boşluğa. beş zincirle önümdeki bütün boşluklara bu şekilde batarak sıra sonuna kadar gidelim. Sıramın sonuna geldim. beş zincirle geriye dönüyorum. Önümdeki boşluğa battım. Burada yine çiçek e, kurulumunu yapacağız. İkinci çiçeğimize başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Tığıma doladım. Önümdekini değil, onun yanındaki boşluğa yapraklarımızı yapmaya başlıyoruz. üç tane trabzan yapıp tığımda bıraktım. Hepsini birden topladım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. bir, iki, üç, üç tane trabzan yapıp hepsini birden topladım. beş zincirimi çektim. bir, iki, üç trabzan yapıp hepsini birlikte topluyorum. beş zincir çektim. dört tane yaprak yapıyoruz. Bu şekilde dört tane yaprağımı yaptım. beş zincirimi çektim. Önümdeki boşluğu değil, onun yanındakine sık iğne ile battım. beş zincir çektim, tığımı doladım. Önümdeki boşluğa değil, onun yanındaki boşluğa yine çiçek yapıyoruz. üç trabzan, hepsini birden topladım. beş zincir. üç trabzan, uçlarını birlikte topladım. beş zincir. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar çiçeklerimizi yapalım. Son çiçeğimi de bu şekilde yaptım ve beş zincirimi çektim. Önümdeki değil, onun yanındaki boşluğa şu şekilde battım. beş zincir çektim, geriye döndüm.
Bu şekilde. Hemen önümdeki boşluğa battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Batıyorum önümdeki boşluğa. beş zincir. Bu tepeye geldiğimizde çiçeğimizin ortasına beş zincir aynı yere şöyle bu şekilde batıyorum. beş zincir önümdeki boşluğa bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şimdi burada on zincir çekeceğim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Karşı çiçeğimizin ucuna şöyle batıyorum buraya. beş zincir, beş zincir aynı yere batıyorum. beş zincir, burada on zincir. Hemen karşıki çiçeğimin içine battım. beş zincir, beş zincir aynı yere, beş zincir diğer yaprağın boşluğuna, yedi zincir çektim. Kenar kısmıma geldim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek geriye döndüm. Bu şekilde. Hemen önümdeki boşluğa battım. beş zincir önümdeki boşluğa battım. beş zincir önümdeki boşluğa battım. beş zincir. Böyle tek tek batarak beşer zincir, on zincirlik yaptığımız zincirimizin tam ortasına batıyoruz. beş zincir, diğer boşluklarımıza batıyorum. beş zincir. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim. Sıra sonuna geldiğimizde modelin arka yüzünde de yine tekrar beşer zincir çekerek ön yüze gelelim. Sıramın sonuna geldim. Ön yüze geldik tekrardan. Arka yüzde de yine beşer zincir çekerek önümüzdeki boşlukları hepsine beş zincirle batarak ön yüze geldim. Şimdi tekrardan yine çiçek kurulumu yapacağız. Bu şekilde devam edip gidiyor. Ee, yine çiçeklerimizi burada buraya yaparak aynı döngüde devam edip gidiyor arkadaşlar. Modelimiz çok şık, çok güzel, kolay ilerliyor. Ee, şöyle Göstereyim ilerlemiş haliyle de bu şekilde harika bir model. Yazlık örgülerinizde kullanabileceğiniz çok şık, çok güzel etol şal yapabilirsiniz. Harika bir model oluyor arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.